Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Kronik Kitab'ın yayınladığı Osprey Büyük Komutanlar serisinin altıncı kitabında ele alınan Hannibal'ı tanıtıyorum. Orijinali iki bin on bir yılında Osprey Yayın Evi tarafından basılan altmış dört sayfalık kitap, iki bin yirmi bir yılı Temmuz ayında Barbaros Uzunköprü'nün tercümesiyle literatürümüze kazandırılmış. Kitap, Osprey'in standart formatında ve bir çizginin altına düşmeyen kalitesiyle okuyucuya sunulmuş. İçerik bakımından standart bir bölümlendirme ile giriş, gençlik yılları, askerlik yaşamı, kader saati, rakip komutanlar, komutanın zihninde, kelimelerde bir hayat başlıklı bölümlere her incelemede görülen bibliografya, sözlük ve dizin bölümleri eklenmiş. Hayatı ve katıldığı savaşlar anlatılırken beş harita, üç resim ve çok sayıda fotoğrafa yer verilmiş. Aynı seriden çıkan Pompeius kitabının neredeyse dört yıl boyunca bekletme nedenimi bir önceki tanıtım videosunda açıklamıştım. Aynı tarihlerde aldığım bu Hannibal biyografisini ise farklı nedenlerden rafa kaldırıp kendi haline bıraktım. Onun hikayesi de şu. Ülkemizde antik çağ ile ilgilenen okuyucuların karşısına çıkan iki isim genelde Sezar ve Büyük İskender olur. Hannibal ve Pirus arka planda kalır. Tabii ben kişisel okuma serüvenimden bahsediyorum. Ki o da bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda başladı. O dönemlerde bu ilk iki isim dışındakiler hakkında yazılı bir kaynak bulmak çok zordu. Bugünkü bilgi birikimimle bakarak rahatlıkla haklarının yendiğini söyleyebileceğim Hannibal ve Pirus ile tanışmam bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında Almanya'ya gidip gelirken oldu. Özellikle Hannibal, kendi döneminde Roma Cumhuriyeti'ni yıkılmanın eşiğine getiren isim olarak çok ilgimi çekmişti. Bu nedenle fırsat buldukça alıp okuduğum Almanca ve İngilizce kaynakların çokluğu yüzünden bu kitabı çıkınca hemen aldım ama okumak için bayağı beklettim. Bu serinin başka kitapları için çektiğim videoları izleyenler için kısa bir not. Diğer kitaplarda yaptığım bölüm bazında analizler bu eser için biraz daha kısa olacak. Bunun nedeni, yazar Hannibal'in hayatına yön veren temel unsurlara neredeyse tüm bölümlerde değinmiş. Daha doğrusu değinmek zorunda kaldığından kısa pasajlar halinde olsa da tekrar biraz fazla. Ancak Hannibal'in hayatını ilk defa okuyacak olan okurları rahatsız etmeyecek biçimde yaptığını da vurgulamam gerekir. Roma ile Kartaca arasındaki sosyoekonomik, politik ve askeri farklılıklar, babası Hamilkar Barka'nın Birinci Pön Savaşı'nda verdiği mücadele, Hannibal'ın Büyük İskender ve Epirli Pirus ile karşılaştırılması, Roma Cumhuriyeti'ne diz çöktürememesinin muharebe alanları dışındaki nedenler gibi birçok konuyu neredeyse her bölümün kendi bağlamında irdelemiş.
Antik çağda yaşamış tüm karakterleri incelerken karşılaşılan dönemsel kaynak sorunu burada da yazarın karşısına çıkmış. Bu sorunu hafifletmek isteyen Nick Fields, kitabın büyük bir kısmında tıpkı Pompeius ve Sezar kitaplarında olduğu gibi askeri strateji konusunda uzman olmuş isimlerden alıntılar yaparak Hannibal'i değerlendiriyor. Polybius, Romalı Livius, Plutarch gibi antik yazarlarla başlayarak Sun Tzu ve Clausewitz gibi çok tanınmış isimlerin yanına bu sefer özellikle ülkemizde çok az bilinen İsviçreli askeri stratejist Jomini'yi de eklemiş. Nasıl bir komutandı başlıklı bir bölümde bu soruya yaklaşık dokuz sayfada cevap aramış. Sezar kitabında John Keegan'a verdiği önceliği burada Clausewitz almış. Bu bölümü antik çağlara ilgi duymayan askeri tarih meraklılarına bile tavsiye ederim. Bu serinin tüm kitaplarının altmış dört sayfalık standart bir sayfa sayısına sahip olduğunu düşünürsek, bu bölümün önemini daha iyi kavrarız. Kelime yerinde ise babası tarafından doğduğu andan itibaren Roma Cumhuriyeti ile savaşmaya hazırlanan Hannibal'in İtalya seferi esnasında girdiği üç ana muharebeyle savaşı bitiren Zama Muharebesi haritalar eşliğinde analiz edilmiş. Düşman Komutanlar bölümünde ikinci Pön Savaşı boyunca karşısına çıkan altı Roma komutanı değerlendirilmiş. Bunların arasında savaşın son muharebesi olan Zama'da Hannibal'i yenen Scipio Africanus'a daha geniş yer verilmesi de çok doğal. Zihninin derinliklerinde bölümünde Roma şehrini neden kuşatmadığı sorusuna cevap aramış ve bu bağlamda Roma ile girdiği savaştaki büyük stratejiyi değerlendiriyor. Ayrıca Kartacalıların hedefinin Romalılardan farklı olarak Roma Cumhuriyeti'ni yıkmak değil, kendi üstünlüklerini kabul ettirmek ve birinci Pön Savaşı'nda kaybettiklerini geri almak olduğunu vurguluyor. Ki ben de buna katılıyorum. Nick Fields'ın analizleri, daha doğrusu analiz yöntemi alışılmışın dışında olduğundan başta biraz zorlasa da kitaplarının sayfalarını çevirdikçe ele aldığı karakteri küresel askeri tarih içinde bir yere oturtma çabasını görüyorsunuz. Bunu yaparken de yaşadığı dönemi ve özelliklerini göz ardı etme hatasına düşmüyor. Mütercim Barbaros Uzunköprü'yü askeri tarih okurlarına tanıtmamıza artık gerek yoktur diye düşünüyorum. Bu alanda ağırlıklı olarak kronik kitaptan çıkan eseriyle tanınan mütercim, sadece askeri terminoloji ve tarihine değil, dilimize olan hakimiyetiyle de favorilerimden biridir. Ana hatlarıyla tüm askeri tarih meraklılarına tavsiye edeceğim bu seriyi umarım daha sık olarak basılmaya devam eder. Videonun sonunda her zamanki gibi abone olmanızı ve beğenmenizi rica edip bol okumalar diliyorum. Sağlıcakla kalın.